Merhaba sevgili oğlaklar. Yeni bir hafta. Evet, ilginç bir hafta. Bayağı bir ilginç hafta sevgili oğlaklar. Enerjiniz çok güzel diyelim mi? Uzun süredir biliyorsunuz Plüton retro yapıyordu. Ve retromuz salı günden itibaren değişime uğruyor. İlerlemeye başlıyor. Şimdi yükselen oğlaklar, Ay burcu oğlak, kendi oğlak. Oğlak kız. Oğlakların ilginç bir kafa yapıları vardır. Ketum insanlardır. Kolay kolay sırlarını ele vermezler. Kendilerini sıkı tutarlar. Zannederler ki en büyük özellikleri odur. Yani bir şey olduktan sonra söylemekte fayda var derler. Sanki bir şey önceden söylenirse olmayacak duyguları vardır. Yani değişik böyle güvensizlik hisleri vardır insanlara karşı. Ama kararlı insanlardır. Kendi içlerinde otokontrollerini asla hiçbir şekilde kimseye bırakmak istemezler. Kendi kendini yönetmesini çok sever oğlaklar. Hiç kimse onların adına karar veremez. Ama tabii ki bu hafta güneş tutulması kariyer evlerinde onların adına karar verecek maalesef. Evet, tutulmalar nedir? Tutulmalar hayatımızın bir bölümünü kapatır, yeni bir bölümünü getirir. Ama tamamen değil tabii ki, hayatımızın işte birinci bölümü bitti, ikinci bölümü başlıyor, işte ergenlik bitti, büyüme, büyüme ve olgunluk devrimiz başladı falan, bunlar değil. Bir yıl içinde dört tane ortalama tutulma olur. Her tutulma bir diğer aksını tamamlayarak ilerler ve hayatımızın içinde bir sürü olaylara yön değiştirirler. Çünkü eğer yaşamınız çok kısa değilse, uzun bir yaşama sahipseniz, yani ortalama bir yetmiş beş ve seksen beş, hatta bazen doksan olarak düşünürsek, bunların içinde her sene evrimler geçirirler. Şimdi Koç burcunda bir tutulma gerçekleşmişti yirmi Nisan'da. iki bin yirmi üçün Terazi burcunun aksında olmuştu. Koç burcu biliyorsunuz öncü bir burçtur, genç bir burçtur, hareketli, heyecanlı bir burçtur ve aile yapısıyla ilgili konularda oğlakları sınavdan geçirdi veya bir şeyler başlattı. Belki bir ev aldınız, evin, evinizle uğraşıyorsunuz, evinizin ödemeleriyle, Nisan'da, baharda aldığınız belki bir ev, taşınmalarınız oldu, belki taşınamadınız, yeniden taşınacaksınız. Kariyerinizle ilgili konular söz konusu oldu. Yani bu tutulma size kariyer evinizde gerçekleşmesini istediğiniz konuları karşınıza çıkaracak. Evet, bazen de çok sevdiğiniz, artık ayrılmak istemediğiniz ama çok sevdiğiniz işten bir sebepten dolayı tutulma sayesinde biraz böyle nahoş bir tutulmadır o, sevimsiz bir tutulmadır ama bazen de işinizden ayrılmak Ya da işte iş kadroları değişiyordur, küçülme başlıyordur. İnsanlar birbirlerinin grup bir grup gidiyordur, yeni bir grup alıyordur, yeni grup kendi kadrosuyla geliyordur. Sizin orada çalışma alanınızdaki enerjiniz kesilmiştir. İşte bu e, ama enerjiler kesilse bir enerji bir boşluğu hemen başka bir enerji doldurur. O yüzden sevgili arkadaşlar özellikle ve özellikle özellikle bu boşluğa çok dikkat edin. İş konusunda yeni bir döngünüz başlıyor. Evet, yükselen burcu özellikle oğlaklar bu konuda çok dikkatli olsunlar. İş konusunda yeni dengelerin içinde olacaksınız. Tabii bu arada balıktaki o Satürn, Neptün yan taraflarınız hala kırgınlıklarınız devam ediyor. Bazılarınız çevrenize karşı biraz böyle sakıncalı, sıkıntılı anlar yaşatıyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Ama ne yaparsanız yapın, değişik bir enerji formasyonunun içine artık sevgili oğlaklar girdiniz. Bu arada akreplerde bir Mars var. Çok çalışkansınız yalnız. Biraz sert etkileşim altında olabilirsiniz ama yeni başlayacağınız işlerde çok iddialısınız. Evet, tutulma size yeni bir konum sunuyor ve siz o konumu güzel bir şekilde kullanacaksınız. Mars akrepte coşkular tavan. Bu arada Venüs'ünüz Başak'ta olduğu için içiniz kıpır kıpır, ruhani tarafınız daha sadeleşiyor. Karmaşık düşüncelerden kurtuluyorsunuz. Kaygılarınızı gözden geçiriyorsunuz. Çünkü Venüs'ün karşısında Satürn ve Neptün var. Artık eski duygular, eskimiş duygulara yön vermek istemiyorsunuz. Ama haftayı güzel bir bakış açısı getirirsek, evet, bu tutulma ille de kariyer diyor size. Evet, sizi seviyoruz sevgili oğlaklar. Otokontrolünüzü, dinamik tarafınızı, güven verici hallerinize hayranız. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.